Bismillahirrahmanirrahim. ثم أراد المصنف توضيح الدلالات الثلاث بالتمثيل. Biz demiştik daha dün اللفظ الدال بالوضع يدل على تمام ما وضع له بالمطابقة وعلى لزومه بالتضمن وعلى ما يلازم في الذهن بالالتزام. Bunları söyledi. Sonra musannif tabi orada şey geçmişti geçen, ona değinelim. O yukayyedu falan geçmişti ya.
Yukayyedu tusemma.
He, o şimdi Seyda haşiyede diyor lüzuma aslında bir ibare akışına bakıldığı zaman vel mülazemetuya raci'tir. Dolayısıyla tukayyedu ve tukayyedul mülazemetu olursa o zaman tukayyedu olur. Ama eğer lüzuma raci edersen o zaman yukayyedudur zaten. Seyda belki böyle yani lüzum, yani lüzuma tarife değil de lüzuma raci olduğu zaman dediği o şeyden belki şey kalmamış, haberi kalmamış. Aslında yukarı baktım o mülazeme.
Evet.
Onun için tukayyedu yapmışlar, yerindedir o mülazemeye giderse.
Hı hı.
Ama tabi bazı nüshalerde yukayyedu tarife raci etmişti. Zaten orada mecburen yukayyedu olacak.
Evet.
Ve yukayyedu tarifu tareten bi kavna fil haric tarif. Fetusemma o zaman bu mülazeme mülazeme harici, o zaman o mecburen yukayyedu olacak.
Evet.
Ama eğer lüzuma raci olsa, yani mülazemete raci olsa tukayyedudur. Ama desen mülazemet zaten lüzumdur. Yani lüzum itibariyle de yukayyedu denilebilir. Yani çok fazla bir problem yok orada.
Evet.
Tamam. Ama orada yapanlar zahire bakmış. Yani öyle normal öyle akışa bakıldığı zaman mülazemet geçmiş. Tukayyedu damiri ona raci'tir. Eğer tarife raci etmezsen O zaten öyle o zaman tukayyedu olur.
Evet.
Fetusemma yani hadil mülazeme fil haric, mülazeme haric. O zaten ona da tüsemma olur. Tamam.
Evet.
Ama lüzum desek yani ama dedik ya ibarenin akışı onu istiyor. Seyda Ahda lüzum yani mana açısından onu düşünmüş. O kelime olarak onu düşünmediği için öyle söylemiştir aşağıda.
Evet.
Mesela إذا كان ضمير في يقيد عائدا إلى اللزوم ise عائد إلى الملازمة. Ve ama إذا كان عائدا إلى التعريف فلا إشكال, zaten o zaman mecburen yukayyedu olacak. Burada mesela mülazeme olsa zaten tukayyedu olur. Ama ibarenin akışı şeydir. Mülazemeyedir.
Evet.
Evet. Hulasa demiştik ثم أراد المصنف توضيح الدلالات الثلاث. Bu üç dilaletin tevdihini yani onları açıklamak istedi. Bir temsil misalla fekale dedi kel insan. Mesela insan fe innehu yedullu alel hayvan natık bil mutabık. Hayvanı natıka delalet etmesi delalet mutabıkidir. Li kevnihi tamamı mevdi'a lehu. Niye mutabıkidir? Çünkü mevdu lehunun yani tamamidir.
Yani o evet. Yani لكونه فإنه يدل على الحيوان الناطق بالمطابقة لكونه تمام موضوع له. Çünkü bu hayvan-ı natık, yani bu mazkure mevdu lehu'nun tümüdür. Tamam. وتوافق الدال والمدلول. Yani bu niye mutabıkidir? Ondan. Niye ona isim, bu isimle isimlendirildi? وتوافق الدال والمدلول o şeydir, bu tesmiye vecihidir. Anlaşıldı mı? Bak alta seyda علة لكونه مطابقة. Niye mutabıkidir? لكونه تمام موضوع له. Çünkü mevdu lehu'nun tümüdür. He?
Evet.
Niye ismi mutabıktır? Niye ismi mutabıktır? Çünkü dal medlul birbirine muvafıktır.
Evet.
O vecih tesmiyedir. لكونه تمام موضوع له mutabakatın illetidir. وتوافق الدال والمدلول tesmiye vecihidir.
Evet.
O gelecek tadammün içinde öyledir. İltizamda da o لخروجهما gelecek. O iltizamın illetidir. Son o fizzihni o da tesmiye vecihidir. Tamam, ولزومهما في الذهن o da tesmiye vecihidir. Orada da gelecek. Anladın mı? Seyda onu söylüyor ha.
Evet.
لكونه تمام موضوع له علة لكونه مطابقة. Doğrudur zaten. Niye mutabıkidir? Çünkü mana mevdu lehu'nun tümüdür.
Evet.
Mevdu lehu'nun tümü zaten budur. وقول توافق الدال علة لتسميته بالمطابقة. Niye mutabıka? Çünkü muvaffakat var. Yani vecih tesmiye, tesmiye vecihi budur.
Evet.
Yani niye bu isimle isimlendirilmiş? Çünkü muvaffakat var değil mi? Mutabakatın muvaffakat manasındadır. Onun için ona mutabakat denmiş. كذلك في التضمن. O da gelecek aynı şekildedir. وأما في الالتزام orada biraz şey var. Diyor فقوله لخروجهما gelecek şimdi. لخروجهما iltizamla ilgili. Diyor بجملته yani tümüyle علة لكونه التزاما. والجزء الأخير منه وهو قوله ولزومهما في الذهن. ولزومهما في الذهن. O gelecek. O işaret vecih tesmiyeti. Diğer iltizami de çünkü zihinde lazımdır. كما أنه جزء العلة. Aynı zamanda illetin cüz'i. وذلك لأن الدلالة الالتزامية هي الدلالة على الخارج اللازم في الذهن. Zaten delalet iltizami nedir? O harice delalet, yani خارج عن الموضوع له ha.
Evet.
Harici şey lazimi, harici lazimi değil, zaten zihni lazımdır.
Evet.
Yani لأن الدلالة الالتزامية هي الدلالة على الخارج عن معنى الموضوع له اللازم لمعنى الموضوع له اللازم في الذهن.
Evet.
Ondan ibaret. Anlaşıldı mı?
Evet.
Hani onlar fazla tekrar almasak da zaten okuduk. Yani o mesele odur. لكونه تمام موضوع dedik mutabakatın illetidir. وتوافق الدال والمدلول o da tesmiyenin illetidir.
Evet.
وعلى أحدهما mesela insan يدل على الحيوان أو الناطق فقط أي على الحيوان وحده على الناطق وحده. Anlaşıldı mı?
Evet.
Diyecek بالتضمن. Diyor فالأولى على كل واحد منهم. Mesela dese şimdi على أحدهما sanki yani bu ahadin humaya olan idafesi yani bu daha fazla idafe ahad-i haricde kullanılır. Yani o bilinen bir tane. O zaman deme birisi içinde geç. Halbuki birisi de her birisine olan şeysi delaleti tadammunidir.
Evet.
Yani belli olan birisi değildir. Onun için yani o tabi burada zaten idafe, mana açık olduğu için zaten ahad-i harici olmadığı açıktır. Onun için diyor evla. Yoksa diyecekti, belki diyecek ya savab.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani burada mesela ahad-i zihni olduğu şeydir. Yani eğer ahad olarak kabul etsek. Ahad-i zihni daha açıktır. Niye? Çünkü yani herhangi birisi. Ahad-i zihni de أكله الذئب gibi.
Yani kurtlardan bir. Bu da herhangi birisi. O zaman zaten ala kulli vahidin olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Sonuçta yani felevlan demesi ondan dolayıdır. Felevla ala kulli vahidin minhuma.
Evet.
Ya şimdi bu biz dedik ya daha fazla mesela ahdi harici akla gelirse o zaman birisi olur, diğeri olmaz. Halbuki herhangi birisine olan delaleti delaleti tadammunidir.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ondan sonra ne diyor? Fefhem. Seyda diyor fefhem demesi belki de aslında zaten burada böyle yerlerde ahad düşünülmez. Ahad düşünülmez. Yani tam biz yani idafe olduğundan dolayı idafende de ahd-i harici akla geldiği için ahd-i harici burada uygun olmadığından dolayı biz ahd-i zihni olduğunu söylüyoruz. Anlaşıldı mı? Yani o bu şüpheden dolayı bunu söylüyoruz. Anla ki aslında bu zaten ahd, bu böyle yerlerde ahd düşünülmüyor.
Evet.
Ahd düşünülmese zaten ala ahadihima yani karinede de zaten şey anlaşıldıysa ala kulli vahidin minhuma'dır.
Evet.
O anlamdadır. Ala kulli vahidin deseydi daha açık olurdu.
Evet.
Seyda diyor belki fefhem ona işaret etmiştir. Mefhum?
Evet.
Bak fel evla li'enne mutebadin bil idafeti fi ahadihima huve ahadul harici. Ala ma aslu fil idafeti. Asıl mesela ca'el kadi gibi.
Evet.
O bir tanedir. Öyle değil mi? Feyfidu en delale alel ahar leyse tadamniyeten. Eğer ahdi harici ise bir canlıya raci o işaret eder. O diğeri o zaman tadammuni olmaz. Halbuki herhangi birisine tadammunidir.
Evet.
İlla peki niye o zaman evla dedik? İlla enne zuhurel muradi karinetun ala enne idafetel ahdi zihni. Çünkü açıktır herhangi birisinedir. Sümme innehu la ahade hatta tuhmel idafet ahadil harici. Sonra diyor Seyda diyor aslında burada ahad yok. Ahad yok ki ahd-i harici şey edilsin. Yani böyle yerlerde ahad düşünülmüyor. Yani o bilinen birisi falan ya da ahd-i zihni herhangi birisi olarak düşünülmüyor zaten.
Evet.
Ve leallehu ila hâzâ şer bi kavli fefhem. O zaman buna belki o fefhem yani anla ki aslında biz tamam yani öyle bir şüphe akla gelebildiğinden dolayı biz bunu söyledik ama anla ki aslında burada zaten ahad düşünülmüyor.
Evet.
O zaman manası böyle olur. Tamam. Yani öyle diyor Seyda o sümmeden sonra evet. Yani mesela yani burada düşünülmüyor. Yani la ahade hatta yani bu idafe olduktan sonra normalden idafede ahad düşünülüyor.
Evet.
He? Yani ama bütün idafeler ahad, bütün idafelerde ahad düşünülmek zorunda değildir desen. Evet. Seyda öyle diyor. Tamam. Belki de fefhem mesela o bunu düşünmemiştir. Ya olsa zaten bu itibar var. Ve onun için direkt söylemiştir zaten. Belki yani fefhem yani burada anla ki biz niye evla dedik şey demedik. Vacip demedik. Anlaşıldı mı? Çünkü burada murad zahirdir. Murad zahir olduğundan dolayı biz fefhem dedik. Yani biz evla dedik. Anlaşılıyor mu?
فالأولى على كل واحد منهما, yani على كل واحد منهما فافهم, yani niye evla dedik, vacip demedik? Çünkü makamdan zaten burada zihni anlaşıldığından dolayı biz فالصواب demedik, evla dedik. Belki de onu düşünüyor. Ama tabii Seyda diyor bazen idafede şey, hiç ahad düşünmeyebilir. Burada da diyor esasında ahad düşünülmüyor.
Evet.
Ama bu hada yani tabii bu şeydir. Yani araştırılması gerekir.
Evet.
Yani öyle olur mu? Yani idafe, madem ki idafede ahad düşünülüyorsa her yerde düşünülme ihtimali olması belki daha uygundur. Tabii ona bakmak lazım bunu. Anladın mı? Ne dediğim anlaşıldı. Dedik وعلى أحدهما بالتضمن لكونه جزء موضوع. Dedik ya bak bu niye tadammünidir? Çünkü şeydir. Bu tesmiye vecihi değildir. Yani bu tadammünün illetidir. Niye buna tadammün diyoruz? Çünkü لكونه جزء موضوع له. Çünkü o şey yani bunlardan her birisi, bunlardan her birisi mevdu lehu'nun bir parçasıdır.
Evet. Evet.
Tadammün de zaten yani mevdu lehu'nun dımnındedir.
Evet.
Onun için buna tadammün demişiz. He?
Evet.
O niye ya, tadammünle ismi o yani onun için bu delalet tadammunidir. Delalet tadammün, bu tadammünün illetidir. وتحققه في ضمن المجموع, bu da vecih tesmiyedir. Niye ona tadammün denir? Çünkü mecmuun dımnında muhakkak olur. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Yani aynı zaten daha önce okuduk.
Şey
Tamam. Yani daha önce okuduk. Aynı şey yani birisi illettir, birisi tesmiye vecihidir.
Evet.
Bir tadammünün illetiydi. Niye tadammün? لكونه جزء موضوع له. Çünkü mevdu lehu'nun cüz'üdür, bir parçasıdır. Parça bir şeyin dımnında olur. He? Yani Külün dımnında olur.
Evet.
وتحققه في ضمن المجموع da tesmiye vecihidir. Mefhum?
Evet.
وعلى قابل العلم وصنعة الكتابة بالالتزام. Yani ويدل على قابل العلم insan. وصنعة الكتابة yani hayvan natıkın dışında.
Evet.
Ama tabi bu da iltizam o mevdu lehu manasına lazımdır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani esas mübaşereten yine mevdu lehu'nun manasına delalet eder. Mevdu lehu yani hayvan natıka delalet eder. Ama onun vasıtasıyla kabil ilm ve sun'atil kitabetiye delalet eder.
Evet.
Ama biz kabil ilm ve sun'atil kitabetiye olan delaletine iltizam diyoruz.
Evet.
He, yoksa yani burada على قابل ve sun'atil kitabeti بالالتزام dediğimiz zaman yani mevdu lehu burada hiç düşünülmüyor. Direkt kabil ilme delalet ediyor. Öyle bir şey değil.
Evet.
Lazım mana nedir? Mevdu lehu'ya lazım olandır. Dolayısıyla mevdu lehu önce düşünülecek, ondan sonra lazım düşünülecek.
Evet.
Mefhum?
Evet.
لخروجهما عن الموضوع له، لخروجهما عن الموضوع له ولزومهما في زمن. Bak, لخروجهما عن الموضوع له o şey yine iltizamın niye iltizamıydı? Çünkü bak mevdu dışındadır bunlar. Ne tümüdür, ne mevdu lehu'nun tümüdür, ne cüzüdür. O ilzum o şey kabil ilm ve sun'atil kitabe. Öyle değil mi?
Ve lüzumi ma fi zihn. Niye o zaman şey diyoruz, bunu iltizami diyoruz? Çünkü zihnen lazımdır. Bak lüzum ve lüzuma fi zihn o da vecih tesmiyedir. Mefhum?
Evet.
Bu bitti. Fe in kulte dersen kethire ma tenesavverul insan ve lem yahtur bi balina ennehu kabil ilmi kitabeti. Biz bazen mesela insan diyoruz ki hiç kalbimizde kabil ilmi kitabeti geçmiyor. Fe keyfe yekun lazım insan? Nasıl lazım olur? He, biz ne demiştik? Lüzum nedir? Yani şimdi lüzum delalet iltizami. Delalet neydi? Kevni şey bi haythu şeyin ahar. Yani melzum düşünüldüğü zaman hemen lazım düşünmesi lazım. Yani delaletin tarifinden anlaşılan lüzum, lüzum beyni mana ahastır. Burada da o bu şekilde anlaşılmıyor.
Evet.
Anlaşılıyor mu? He?
Evet.
Bak. Fe in kulte kethire ma netasavvur insan ve lem yahtur bi balina ennehu kabil ilmi sanat kitabeti. Fe keyfe yekun lazım insan? Bak altta da diyor Seyda. Fekeyfe yekun lazım. Yani fekeyfe yekun lazimen ve tekun dilaleti aleyhi iltizamiyeten. Bu nasıl olacak ve nasıl lazım olacak ve delaleti iltizami olacak. Niye? Lifekd intikal insan ileyhi. Çünkü insandan ona intikal, yani insan dediği zaman kabil ilmi sanat kitabete intikal yok. Hemen insandan nakledemiyor. Ama iki tarafı düşünürsek o zaman ancak lüzumu anlıyoruz. Yani buradaki lüzum, lüzumu beyni mana amdir. Daha önce şeyde biraz okumuştuk.
Evet.
Savcıda. Ve dilaleti intikalü zihin. Tabi dilalet zihnin intikalidir. Ve illa fekevnu lazım insan vadihun ganiyun an ben Seyda diyor biz niye dedik yani lazım ve tekun tahtu niye böyle mana ettik? Diyor bu, ya sadece yani lazım kastetmiyor. Yani fekeyfe yekun lazım o şeylerle beraber düşünüyor. Yani keyfe yekun lazım ve tekun tahtu ala iltizamiyeten. Bu nasıl lazım olacak? Onun delaleti iltizami olacak. Çünkü iltizami delalet burada yok. Çünkü delalet nedir? İntikalü zihni minel melzum direkt ile lazım. Lazım beyni mana has. Onlar zaten onun için lüzumu beyni mana hassa hamlediyorlar buradaki lüzumu.
Evet.
Çünkü delaletin manası odur. Burada delalet iltizamidir.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani o seyda o yani keyfe yekun lazimen onunla beraber ve tekun delalet iltizamiyeten. Aslında bu manayı kastederek diyor demiştir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ve yoksa sadece lazım dese zaten lazım olduğu açıktır diyor. Yani ona ihtiyacı yok ki niye söylesin sadece onu.
Evet.
Tamam. Hulasa bizim buradan meselemiz yani diyor biz insanı düşünüyoruz ve bizim kalbimize kabil sünnet kitabı geçmiyor.
Evet.
O zaman nasıl kabil sünnet kitabeti insana lazım olur? Bizim söylediğimiz lüzum delaleti iltizamidir. Delaleti tarif ederken de lüzumu beyni mana ahassı olanı kapsıyor. Çünkü diyor delalet yani kevnu şey bi haleti bi haytü şeyin ahir. Kevnu bi haletin bi haytü şeyin ahir. Yani melzum söylediği zaman hemen lazım anlaşılması lazım. Çünkü delaleti biz öyle tarif etmişiz.
Evet.
Melzum söylediği zaman lazım hemen anlaşıldığı zaman da bu da lüzumu beyni mana ahastır. Bizim misal lüzum beyni mana hassaldan yani lüzumu beyin var, gayri beyin var. Daha önce söylemiştik. Gayri beyin ancak mesela bir ispata ihtiyacı vardır. Bir delile ihtiyacı vardır. O zaten geçerli değildir. Mesela hudusun aleme olan lüzumu.
Alem hadistir. Hadis aleme lazımdır ama niye? Çünkü mütegayyirdir, mütegayyir hadistir, öyleyse alem hadistir. Ancak bir şeyle, bir delille, bir istidlalla ancak bunu ispat edebiliyoruz. Mesela kıyas gibi.
Evet.
Tamam. O beyin olan kendi içinde beyni mana am, beyni mana ahas.
Evet.
Beyni mana am melzum ve lazım ikisini düşündüğün zaman ha burada lüzum var diyorsun. Mesela insanı düşünüyorsun. Nedir? Hayvan-ı natıktır. Kabil ilim, sınaat-ı kitabeti düşünüyorsun. İlme kabil olması bir şeyin ya da sanata kabil olması. Anlaşıldı mı?
Evet.
O ancak mesela şey olan, hayvan ve natık olan şey edebilir diyorsun. Ha demek ki bunlar insana lazımdır.
Evet.
Bak buna beyni mana am diyorlar. Beyni mana ahas melzumi düşündüğün gibi hemen lazım aklına. Mesela ama diyorsun hemen aklına basar geliyor.
Evet.
Cehil diyorsun hemen aklına ilim geliyor.
Evet.
Bunu beyni mana ahastır. Muteber olan beyni mana ahastır. Niye? Çünkü dellaleti tanımlarken böyle tanımlamıştır.
Evet.
O ise bu misal Terstir.
ona ters.
Anlaşıldı mı? Yani o bizim o lazım beyni mana peki onun için diyor kulna bak. Böyle derse kulna el ferdu kafin fil temsil. Faraziyet misal için yeterlidir. Yani farazen mesela insan deseydik hemen aklımıza bu gelirseydi bu delaleti iltizami olurdu.
Evet. Yani öyle farz.
Felüzumu hahuna mebni alel fard. O zaman farazidir. Velida terahum yekulun el münakaşetu fi misal seytemdi mahasın. Bundan dolayı mesela diyorlar misalda münakaşe, tartışma tahsil ehlinin işinden, işlerinden değildir. Dolayısıyla yani farazi. Tabi bunu şey yani lüzum-i beyni mana ehas olduğunu ki dedik ya delalet tariften anlaşılıyor. Ona hamle ederek bu cevabı vermiş. Ama bazıları diyorlar aslında tamam yani buradaki delaletin tanımına göre lüzumi beyni mana ehasa hamletmemiz lazım. Ama bazıları lüzumda bu delaleti farklı tanımlıyorlar. Yani sadece buradaki delalet iltizami bu beyni mana ami de altına koyuyorlar. Diyor, yani o lüzumu işte lüzumu beyni mana am olsun, lazımı beyni mana ise beyni mana ahas olsun. İkisini de delalet iltizamının altına koyuyorlar. Ama tabii o zaman delaleti bu şekilde tarif etmemeleri lazım. Yani kevnu bihaythu yemşin ahar değil, kevnu bihaythu yufhemu minhu ev ma'a eşeyl ahar yufhem el lüzum mesela. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani ya melzumden direkt anlaşılması ya melzum ve lazımın ikisinin birlikte anlaşılması. Lüzumla anlaşılması. Öyle tanımlamaları gerek. Hatta mesela Seyda diyor aslında Ebheri Fahri Razi'nin şeyidir, talebesidir. O da delalet-i iltizamide beyni mana ami kabul ediyor. Belki de özellikle bu misali ondan dolayı getirmiş ama o zaman tabii eğer böyle düşünürsek o zaman delaleti bu şekilde tarif etmememiz lazım.
Evet.
Fam kir?
Evet.
Onu okumaya gerek yok. Zaten Seyyid altta onu öyle demiş.
Evet.
وها هنا سؤال مشهور. Tabi burada meşhur bir sual vardır. Nedir? وهو أن كلا من تعريفات الدلالات الثلاث ينتقض بالأخريين. Mesela bu delalet-i mutabıkî, tadammuni, iltizami. Her birisi diğer ikisiyle bozulabilir. Ne zaman? فيما إذا وضع اللفظ بالاشتراك للكل وجزئه ولازمه. Mesela bir lafız yani müşterek olarak yani iştirakla hem bir külle vada edilse, yani lafz-ı müşterek yok mu? Birkaç manaya vada edilmiş.
Belê.
Müşterek mesela ayn hem göze vada edilmiş, hem çeşmeye vada edilmiş. Mesela bir lafz var desek hem bir külle vada etmiş, hem bir cüzüne vada etmiş, o ayrıyeten, ayrı bir vad'le.
Belê.
Yani onda da hakikattir, onda da hakikattir. Anlaşıldı mı?
Belê.
Hem onun lazımına vada edilmiş.
Belê.
O zaman mesela كما صوروه في لفظ الشمس. Mesela şems lafzında bunu düşünmüşler. Mesela demişler şems. Cürm ve dav'a vada edilmiş.
Belê.
Her ikisine. Ona da vada etmiş. Sadece
dav'a
da vada edilmiş. Sadece cürme de vada edilmiş.
Evet.
Dolayısıyla mesela şems hem delaleti mutabıkidir, hem tadammunidir, hem iltizamidir. O zaman desen mesela şemsin dav'a olan şey, dav'a olan delaleti hem şeydir, mutabıkidir hem iltizamidir.
mutabıkidir, Belê.
Cürme olan hem mutabıkidir hem tadammunidir.
Belê.
Çünkü ikisine de vada edilmiş ya.
Belê.
Bak her üç şey varsa bu iştirakla her üçüne vada edildiyse o zaman mesela şemsin, evet. Bak altta ne diyor bak. فيما إذا فرض أن لازم موضوع للجرم وللضوء وللمجموع. Anladın mı bak?
Evet.
فإن الدلالة على الضوء bak تكون مطابقة باعتبار الوضع له.
Belê.
Mesela dav'a o delalet etmesi mutabakatı niye? Çünkü sadece dav'a vada edilmemiş miydi?
Belê.
Ve tadammünen aynı şekilde delalet ala dav'i. Tadammuni olarak da olur, tadammuni de olur.
Belê.
باعتبار الوضع للمجموع. Aynı zamanda ikisi de vada edilmiş ya. O zaman sadece vad'a ne oldu? Sadece dav'a ne oldu? Tadammuni oldu.
Belê.
İltizam da olur باعتبار الوضع للجرم. Sadece cürme vada edilme itibariyle. Bak وأيا ما كان hangisi olursa يصدق عليه حد الأخريين. Diğer ikisinin tarifi onlara şamil gelir. فلا يكون شيء من o zaman bu tariften mani olmaz. He? Yani mutabıki şeye mani olmamış olur. Mutabıka tadammuni ve şeye mani olmamış olur. Onları çıkartmamış olur.
Belê.
Tadammuni diğer ikisini çıkartmamış olur. İltizami diğer ikisini çıkartmamış olur.
Belê.
Anlaşılıyor mu? Tabii bu şeyler, bu ihtiraz çok şeylerde olabilir. Bunlarda bunların cevabı diyorlar ويدفع بأن الحيثية معتبرة في التعريفات الاصطلاحية ذكرت أو لم تذكر فلا انتقاد.
Yani cevap böyle verilir. Diyorlar ki bu itibari şeylerde haysiyet kaydı melhuzdur.
Evet.
Zikredilse de edilmese de.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Dolayısıyla burada da tamam, yani böyle bir durumda aslında diğerlerin tarifleri o bozulmaz. Diğer tarifi de bozulmaz. Nasıl bozulmaz? Mesela şemsin dav'a olan delaleti eğer min haythu innehu lazimuhuysa zaten şeye şamil gelmez.
Evet.
Tadammuniye şamil gelmez.
Evet.
Mutabıkaya da şamil gelmez.
Evet.
He? Ne min haythu innehu lazimuysa.
Evet.
Yani bu haysiyetten yani mesela şemsin dav'a delalet etmesi. Dav'a delalet etmesi.
Evet.
O min haythu innehu lazimu. He? Min haythu innehu lazimuysa o zaman ne mutabıkı altına girer ne tadammuni altına girer.
Evet.
Min haythu innehu cüz'uhuysa, min haythu innehu cüz'uysa O zaman tadammuni girer.
Evet.
Ne lazimi girer ne mutabıkı girer.
Evet.
He? Ya da mesela şemsin hem cürme hem dav'a olan delaleti.
Evet.
Min haythu innehu mevdu' lehuysa o zaman burada ne tadammuni var ne iltizami var.
Evet.
Çünkü o da delaleti yani onun tümü olduğu itibariyle o haysiyette dediği zaman.
Evet.
O zaman zaten birisinin diğeriyle şey bozulmaz. Tarifi bozulmaz.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Yani mesela yani ihtiras şeydir ha. Mesela desen şemsin cürüm ve dav'e delaleti şeydir. Delaleti mutabıkidir.
Evet.
Birisi diyebilir hayır. Tadammunidir. Aynı zamanda hem iltizamidir.
Evet.
He? Dolayısıyla o zaman mutabıkı dediğin zaman mutabıkı bunları çıkartmadığı için onlarla tarifi bozulur. Ya da desen mesela şemsin dav'a olan delaleti iltizamidir. Bir şey hayır mutabıkidir ve tadammunidir. Niye? Çünkü sadece şeyde vada edilmemiş mi?
Evet.
Aynı zamanda mutabıkı ve tadammunidir. Dolayısıyla iltizami olanı çıkartmamış oldu. Ama haysiyet kaydı düşürüldüğü zaman diğerleri alttan girmez.
Evet.
Yani şems mesela dese şeye delaleti dav'a olan delaleti şeydir. İltizamidir. Ama min haythu innehu lazım dediği zaman ne mutabıkı altına girer ne tatbiki altına girer. Çünkü onlar için min haythu lazım birisi min haythu cüz'uhudur, birisi min haythu kulluhudur. Mevdu' lehusidir. Mefhum?
Evet.
Burada duruyor muyuz?
Evet.
Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.